Bendeniz Nagihan Açıkalın, Yenilik Partisi İnsan Haklarından Sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. Son yıllarda demokrasinin dumura uğramasıyla birlikte insan hak ve özgürlüklerinin de ihlal edildiğine, büyük oranda ihlal edildiğine tanık oluyoruz. Bir siyasetçi olarak ve aynı zamanda bir vatandaş olarak, bir anne olarak ve bir kadın olarak bu durum son yıllarda artık çetrefilli bir hal aldı ve son yıllarda hak ihlallerinin ardı arkası kesilmiyor. Gazetecilerden tutun da yazarlara kadar, kadınlara kadar, hamile kadınlara kadar, yaşlılara kadar ve hastalara kadar, mahkum hastalara kadar pek çok insanın haklarının ihlal edildiğini ve demokrasinin de bu anlamda dumura uğradığına tanıklık ediyoruz ülkece hepimiz de. Askerler içeride, suçsuz insanlar içeride, öğrenciler içeride, kadınlar içeride. Artık buna sesimizi çıkarmamız gerektiğine inanıyorum. Ve bu anlamda bana mağdur ailelerin, mazlum insanların, suçsuz yere içeride olan insanların ailelerinin, suçlu bile olsa hakları ihlal ediliyorsa şayet bu ailelerin bana ulaşmalarını ve hep birlikte bir kamuoyu oluşturarak hep birlikte bu duruma bir el atmayı hedefliyorum. Bu anlamda Nagihan Açıkalın Yenilik Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak sistemden girerseniz bana ulaşabilirsiniz. Sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Her çeşit şeylerinize, sıkıntılarınızı dile getirip bundan sonra her birinizin ayrı ayrı dertlerini dinleyerek yanınızda olmaya çalışacağım. Herkes sevgiyle kalsın. Umarım bu kabus dolu günler artık biter. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.